Vücudumuzda üç yüz küsür mafsal varmış Zeynel Bey. Bunun sadakası nasıl ödeyeceğiz?
Duha namazı mı?
Güzel. İşte o kadar. Umreye gitmek istiyoruz. Umre sevabını ne yapacağız? Nasıl kazanacağız? İşrak. İşrak namazı. Duhadan farklı işrak. İşrak şarta bağlı. Sabah namazını cemaatle kılmış olacak. O mekanı terk etmemiş olacak. Kerahat vakti çıktıktan sonra iki rekat namaz kılmış olacak. Allah kabul etsin. Rızasını versin.
Hocam namazda yerhamukallah demek dünya kelamı mı olmuş oluyor?
Dedi söyledi. Dünya kelamı Kur'an'da olmayanlar hepsi Kur'an. Mesurattan bak demin dedim mi? Mesurattan olursa o dünya kelamı olmaz. Ettehiyyatü mesurattan. Allahümme salli barik mesurattan. Dedim ya Esma-i Hüsna, İsmi Azam bitince diyor ki mesurat burada bitti diyor. Anladın mı? Kur'an ol da olmayan, Kur'an olmayan ama Kur'an kadar sağlam olan olanlara ne diyormuş? Mesurat deniyormuş. Onlar namazı bozmuyor. Mesuratta olmazsa ne olursa olsun namazı bozarmış. Geçen okuduk hadiste. Yo ben şey yazdım size gönderdim mi? WhatsApp'ta da gönderdim mi? Ok ya şey diyor saplanıyor, hiç aldırış etmiyor. İkinci ok yine saplanıyor aldı. Üçüncü ok. Namazı diyor bozmak istemedim diyor. Eğer diyor vazife olmasaydı ya, savaşta ya olmasaydı namaz kılarken kan kaybından öbür tarafa gitmek isterdim diyor. Kehf suresini okuyordum diyor. İşte namaz öyle namaz. Sivrisinek soksa bizim namazı bozar. Ben kendim için diyorum. Ama bunun yolu ne? Egzersiz. Değil mi? Egzersiz. Yapa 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 yapa. Üstad Hazretleri de diyor, ben de onu yakaladım diyor bak mesela. Bir ömür seksen, onu çıkardın yetmiş sene diyelim Üstad hayatında hiç namazı kaçırdığımı ömrümde iki rekat namaz kıldım diyor. Yakalamış yani o namazı. Biz de bir rüknünü yakalasa Allah'ın izniyle inşallah kurtuluruz inşallah. Niyet, azim, kararlılık ve devam. Niyet, azim, kararlılık ve devam.